İnsan Adem Aleyhisselam'dan yaratılması Allah Celle Celaluhu'nun ruhundan üflemesiyle yaratılmış olduğunu gösteriyor. Rabbimizin bir parçası sayılıyor. Subhanallah. Neden acaba azap ediyor Allah veya edecektir diyor. Bu bir kanaat meselesi, yani ifadesi. Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'i kendi ruhundan yaratmış, ona hayat nefetmiştir. Doğru. Fakat Hazreti Adem münasebet Halik mahluk münasebetidir. Adem Allah'tan kopup gelmemiştir. Adem Allah'ın yaratmasıyla yaratılmış. Bir parçası yaratmıştır. Yok da aklımızın almadığı bir husustur. Etmekle izah ediyoruz, izaha çalışıyoruz. Münasebetidir. Abd mabut münasebetidir. Biz kuluz, Allah mabuttur. Biz mahlukuz, Allah haliktir. Biz ayrıyız, Allah ayrıdır. Fakat bizim ayrılığımız ona dayalıdır. Ehli sünnet hakaikul eşya sabitetün demişlerdir. Eşyanın hakikatları sabittir. Eşya sofistlerin, septistlerin gördüğü gibi hayalden ibaret değildir. Nasıl görürsen öyle değildir. Eşya vardır, bizzat vardır. Ama eşyanın varlığı, varlığını Allah'a dayalı olarak sürdürür. Cenab-ı Hak lütfunu, ihsanını kestiği an her şey yok oluverir. Böyle bir istinattan ötürü eşyanın varlığını siliyorlarsa bu panteizmin ifadesi olur. Veya işte monizmin ifadesi, vahdeti mevcutçuluk gibi bir şey olur. Biz Hazreti Adem'i Allah'tan bir parça saymıyoruz. Azap etme meselesine gelince, Hazreti Adem'in esasen yaratılması bir imtihanla başlar. Bir imtihanla başlar Hazreti Adem'in yaratılması. Yaratır, sonra der ki وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Şu ağaca yaklaşmayınız. Ağaç nedir onu da bilemiyoruz. Buğday ağacı mıdır, arpa ağacı mıdır, darı ağacı mıdır, yoksa beşeri arzular ağacı mıdır? Behimi hisler ağacı mıdır? İnsanlık durumu ağacı mıdır? Memnu meyve nedir? Bunu bilemiyoruz. Tefsirci arpa demiş, buğday demiş, başka şey demiş, şehvi hisler demiş, bunu bilemiyoruz. Binaenaleyh Adem ilk defa ye veya yeme meselesiyle imtihana tabi tutuldu.
Adem'in gelişinde imtihan vardır. Ve sonra âli ruhlar aşağı ruhlardan ayrılsın diye, kömür elmastan ayrılsın diye evlatlar arasında da bu imtihan temadi etti. Bugüne kadar geldi. İmtihanı kazananlar âlâ-i illiğini insaniyete çıkacak, cennete ehil hale gelecekler. Bu imtihanı kaybedenler esfel-i safiline sukut edecek, cehenneme ehil hale gelecekler. Bu imtihanda Allah Celle Celaluhu bir yönüyle celal, bir yönüyle cemal sıfatının muktezasını gösteriyor. Fakat insanların iradeleri hesaba katılmadan bir mahkumiyet yoktur. Kafir küfrünü bıraktığı anda hüsnü kabul görecektir. Mümin imanı bıraktığı an tard edilecek, şeytan gibi recim olacaktır. Şu memlekette nice mütedeyyin kimseler vardı ki bugün merdutturlar, din iman düşmanıdırlar. Ve o merdutlar içinde nice işe yaramaz kimseler vardı ki bugün kabuğunu kırmış, içinde bulunduğu havadan çıkmış, muhitle vasatın şartlarını aşmış, Allah'a yükselmişlerdir. Mürtetler Allah'a yükselmiştir, müminler irtidat edip gitmişlerdir. Sakalını kesen, kendine ait her şeyi atan nice ilim adamları, din adamları vardı ki, batıdan gelen şu akışa, şu sele uyup gidiverdi. Kayboldular, gaybubet ettiler. Fakat batıdan da yığın yığın nice kimseler geldi ki, düne kadar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adını bile duymamışlardı. Elbette iradesini hayra kullananlar, kullandıkları şeyin mükafatını görecekler. Şerre kullananlar da onun cezasını görecekler. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Sümme yuczahul cezâ'el evfâ. Sadakallahul azim. İnsan sayinin semeresini görecek. İleride muhakkak ona muttali olacaktır. Nasıl der merhum Mehmet Akif? Sus ey sersem, durmaz cihanın seyri mutadı. Ne sandın fıtratın ahkamı hiç dinler mi feryadı? Bugün sen kendi kendinden ümid et ancak imdadı. Evet, kendi ikdamınla kaldır da git bidadı. Ne sandın ve en leyse lil insani illa ma sa'a vardı der.